Evet, etraf güzelmiş, mükemmel. Elime koluma bakayım, evet yerinde kesinlikle. Oyun niye Outlast'a bu kadar benziyor? Bir dakika, bunları sorgulamamam lazım. 2021 yılı mobil oyunlar hep böyle. Korkmaya gidiyorum ben, hadi görüşürüz. Korktum kardeşim, aynen altıma ettim. Şu an altıma ediyorum. Anladım hocam. Hiçbir işime yaramıyorsun şu an, biliyor musun? Merhaba. Beni korkutacak biri yok mu? Gidiyorum ben. Şu gözüm ikide bir şu 50 kuruşçu şeyine takılıyor. Değil mi? Yani bak. Buranın diyor dışına nah çıkarım ben diyor. Onur Reis sendeyiz.
Çekme ananı bacını.
Çıkabiliyor muyuz reis? Belliydi oğlum. Aç bakayım.
Öncelikle selamun aleyküm arkadaşlar.
Bir şey çıkmayacaktı mı lan? Onur Reis gelmeyeceksin değil mi? Böyle bir detay mı var? Ana. Bismillah, bismillah, bismillah. Allah çarptı. Bak bak Allah çarptı. Ne yaptın? Öldüm, oyun bitti. Tamam yeter, daha oynamayacağım. Kulağım mulağım çınlıyor. Biri bana sövdü. Elim? Lan elim. Çok iğrenç. Oğlum oyun bile olsa var ya. Oh öldü. Öldü bizim reis öldü. Oğlum senin kimsen yok mu la? Ne bileyim, insanın yanında bir telefon olur gider. Göz gözü görmüyor oğlum, bu ne? He. Aa. Bunu neden mum söndükten sonra yapıyorsun? Onur Reis burada beni çatır çutur yiyecek. Ben bayağı gidiyorum. Onur Reis beni burada çatır çutur bitirecek. Yiyecek üstüne de... Tamam bu çok komik olmaz. Mağara mı lan bu? Buraya mı gireceğim? Ha yok, mağara değilmiş. Koşsan oğlum ya. Kütüğün yanına yaklaştırmıyordu ilkinde. Onur Reis? Onur Reis bu sen misin?
Onur Reis'i arıyorum ben. Ah! Öldüm. İnşallah ölmüşümdür ya. Kurtulmuşumdur en azından. Ölmemişim. Aynen kardeşim. Arabayım ya ben. Yağmur yağarken ekrana geliyor zaten. Onur Reis değil bu sefer. Bu reisin adını da ben koymam artık, yeter. Ama bak yürürken he, kalkabiliyormuşum. Şimdi Onur Reis falan da vardır burada, beni burada yerler.